Bir düşün, sabahın erken saatinde bir uçağa yetişmen gerekiyor. Çantan hazır, gözlerin uykulu ama saatin çalınca kalkıyorsun. Çünkü biliyorsun ki kalkmazsan uçağı kaçıracaksın. Yani aslında mesele uyuyakalmamak değil, mesele irade göstermek. Şimdi soruyorum. Eğer bir uçağa yetişmek için bu iradeyi gösterebiliyorsak, neden Allah'ın rızasına yetişmek için aynı iradeyi gösteremiyoruz? Aslında işin sırrı şurada. İnsan çoğu zaman yapamaz değil, yapacak motivasyonu bulamaz. Motivasyon olmadan irade uzun süre ayakta kalamaz. Peki bizi harekete geçirecek gerçek motivasyon nedir? Dünyalık şeyler mi? Para, kariyer, insanlar, bunların verdiği güç geçici. Ama kalıcı olan bir şey var. Allah sevgisi. Ve o sevginin dünyadaki en canlı örneği Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı kiramı hatırlayın. Onlar sadece Kur'an ayetlerini duymuyorlardı. Aynı zamanda peygamberimizi görüyor, onunla konuşuyor, gülüşünü, öfkesini, merhametini bizzat yaşıyorlardı. İşte bu temas onları dönüştürdü. Bu yüzden onlar farklı oldular. Melekler bile dedi ki, Muhammed insanların arasındaki farktır. Çünkü Kur'an onun kalbine indi. O, hak ile batılın ölçüsü oldu. Ona yaklaşan insan farkında olur, uzaklaşan ise sıradanlaşır. Şimdi kendimize soralım. Biz peygamberimize ne kadar yakınız? Onunla bağımızı ne kadar diri tutuyoruz? Belki görsel olarak yanımızda değil ama bize bıraktığı iz hala canlı. Onun sünneti, onun duası, onun öğrettiği ahlak bizim için hala bir yol haritası. Peygamber Efendimiz'e yakınlık insana büyük bir farkındalık kazandırır. Önce kendini fark edersin, eksiklerini, gücünü, potansiyelini. Sonra aileni fark edersin, eşini, çocuğunu, anne babanı. Hatta çevrendeki küçücük bir karıncayı bile fark edersin. Çünkü onun öğrettiği din sadece namazdan ve oruçtan ibaret değildir. Aynı zamanda farkında olarak yaşamak, bilinçli bir kul olmaktır. Peki bu bağı nasıl kuracağız? Birincisi, dil ile salavat. Dilimiz kalbimizin tercümanıdır. Her salavat peygamberimize bir selamdır. İkincisi, akıl ile salavat. Onu tanımak, hayatını öğrenmek, onunla ilgili tefekkür etmek. Çünkü akıl ile tanımadığımız bir kişiyi kalbimizle sevmemiz zordur. Üçüncüsü, kalp ile salavat. Ona duyulan özlemi, sevgiyi kalpte diri tutmak. Peygamberimizi hiç görmemiş olsak bile onun için gözlerimiz dolabiliyorsa işte bu kalbin salavatıdır. Dördüncüsü, Amel ile salavat. Onun sünnetini hayatımıza taşımak. Çünkü en büyük salavat, yaşam tarzımızla peygamberimizi temsil etmektir. Şimdi bir düşün. Eğer günlük hayatımızda sabah bir uçak için erken kalkabiliyorsak, neden sabah namazı için kalkmayalım? Eğer önemli bir toplantı için dakik olabiliyorsak, neden Allah'ın huzurunda aynı özeni göstermeyelim? Aslında yapamamak değil, doğru motivasyonu bulamamak problemimiz. Ve o motivasyon şudur: Allah sevgisi ve Resulullah'a olan muhabbet. İşte gerçek motivasyon budur. İnsan bu bağı kurduğunda ibadet artık bir yük olmaz, bir huzura dönüşür. Son söz, Peygamberimizi sevmek sadece bir duygu değil, bir farkındalıktır, bir harekettir, bir yaşam tarzıdır. Ona yakın olan insan fark eder, hayatı değişir. Ona uzak olan insan ise sıradanlaşır. Sen hangi tarafta olmak istersin?